Almanya bugünlerde ilginç bir konuyu tartışıyor. Bir Alman Nisan iki bin on dokuzda İspanya'nın Tenerife adasında eşini ve büyük oğlunu öldürmüştü. Küçük oğlu ise olaydan kaçarak kurtulmuştu. Sanık iki bin yirmi iki yılında İspanyol mahkemesi tarafından iki kez cinayet ve bir kez cinayete teşebbüs suçundan ömür boyu hapis cezasına çarptırmıştı. Alman katil halen İspanya'da cezaevinde bulunuyor. Ancak dikkat çeken nokta şu: Almanya'da hala devletten memur maaşı almaya devam ediyor. Sanık daha önce Federal İş Ajansı'nda görev yapıyordu. iki bin on bir yılında görev yapamayacağına karar verilerek emekliye ayrıldı. O tarihten bu yana her ay devletten Ruhegeld yani huzur adı verilen emekli maaşı alıyor. Aldığı miktar ise tam bin dokuz yüz elli euro. Federal İş Ajansı maaşın kesilmesi için disiplin soruşturması başlattı. Maaşın tamamen iptal edilmesi için dava açtı. Ancak Halle ve Magdeburg'daki mahkemeler bu talebi reddetti. Gerekçe ise maaşın ancak bir Alman mahkemesi tarafından verilen ceza kararıyla kesilebileceği. Şimdi gözler Leipzig'teki Federal İdare Mahkemesi'ne çevrildi. dört Eylül Perşembe günü görülecek duruşmada sanığın maaşının devam edip etmeyeceğine nihai olarak karar verilmesi bekleniyor. Bu karar yurt dışında işlenen ağır suçlara rağmen emekli maaşlarının kesilip kesilmeyeceği konusunda emsal teşkil edebilir. Çıkacak karar şimdiden kamuoyunda merakla bekleniyor.